Nasıl yapılır onu göstereceğim. Kaynak makinesi için üçlü priz nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi lazım olan malzemelerimiz. Evet, lazım olan malzemelerimiz bir adet üçlü grup priz. Mutlusan marka aldım ben. Vico tarzı tercih edebilirsiniz. Bunlarla işimiz yok işte burada. İsterseniz siz araya kul, e, şöyle sigorta falan koyabilirsiniz. Şöyle sigorta kutusuyla birlikte. Ben şu an kullanmayacağım. Bunu kaldıralım. Sonra istediğiniz uzunlukta ve ne çalıştıracağınıza göre kablo kalınlığı, yani kablonun bakır kesiti ve uzunluğunu seçmeniz lazım. Bir adet de fiş lazım. İşte lehim kullanmasanız da olur ama ben kullanacağım. Lehim pastası, lehim teli, bulaşık cifi havyanın ucunu temizlemek için havyamız. İşte kontrol kalemi lazım. Pense lazım. Bir de falçata olsa yeterli olur sizler için. Banta falan gerek yok. Ben öyle koydum. Şimdi şu masadaki gereksizleri bir kaldıralım. Şunun mesela elektrotun ne işi var burada? Kaldıralım şunları. Ben bu arada bunu kaynak makinesinde kullanacağım. O yüzden üç çarpı iki buçuk milimetre kablo aldım. on metre. Şöyle on metre. üç çarpı iki buçuk kablomuz burada. Sonra Mutlusan'ın prizini aldım. Üçlü grup priz. Bir tane de Nehir markasının şöyle e, yatay fişlerden aldım. Gerçi iki buçuk kabloyu bunu bağlarken biraz zor oluyor ama güzel oluyor yani. Estetik olarak güzel duruyor. Sağlamlığı da öyle. Şimdi istediğiniz marka, model, yani C C A olmaması kaydıyla, yani gidip de alüminyum kablo almayın. Şöyle göstereyim size. Bir dakika. Bulabilirsem. Heh, buldum. Piyasada şu marka adında işte enerji kablo falan filan kablolar satılıyor. Bunlar C C A, yani bakır kablolar değil, alüminyum kablolar. Şöyle göstereyim. Bu üç çarpı iki buçuk kablo C C A alüminyum kablo. Bu da üç çarpı iki buçuk bakır kablo, arasındaki kalınlıktan anlaşılır zaten. Şöyle soyup göstereyim sizlere. Zaten şöyle yaptığımda soyuluyor yani. Gördüğünüz gibi çok kolay bükülüyor, böyle ip gibi. C C A bu kablo. Bunlardan kullanmayın. Bunlar alüminyum kablolar. Çok kısa sürede yanar. Yani gidip de C C A kablo alıp ona kaynak makinesi bağlarsanız yanar. Kaynak makinesini yüz altmış yüz yetmiş ampere getirip yüklendiğinizde üç yirmi beş elektrotla yanar kablo.
Şöyle ben normalde Öznur markası, işte H E S markası, bunlar güzel markalardır. Ben burada yeni çıkan bir markayı kullanacağım. Göstereyim. Genelde inşaatlarda en yağ kablo olarak da bunu kullanıyoruz. Odaklasa kamera. Cableco, gördüğünüz gibi Cableco. Bu da gayet güzel, kaliteli marka. Ee, C C A değil bu arada, yüzde yüz bakır. Şuradan anlayabilirsiniz kablonun kesitini. üç G iki nokta beş milimetre kare yazıyor. üç çarpı bir buçuk kabloyu da göstereyim size. Heh. Bu da üç çarpı bir buçuk kablo gördüğünüz gibi. Burada üç G bir nokta beş de yazabilir ya, ya da üç çarpı bir buçuk olarak yazıyor. Bunlardan kullanmayın. Kaynak makinesi kullanacaksanız üç çarpı bir buçuk kullanmayın. Yani yanar mı? Yanmaz. Tabi uzun süreli iki yüz amperde makineyi son ayarına getirip uzun süre yaparsanız kaynak kalın bir malzemede tabii ki yanar. Yani her zaman üç çarpı iki buçuk almayı öneririm size. Şimdi başlayalım, ilk fişimizi monte edelim. Şu gereksiz malzemeleri bir kaldıralım. Bant mant lazım değil. Yan keski pense kontrol kalemi yeter. Şimdi fişimizi açıyoruz. Şurada altta bulunan vidasından fişi açalım. Bu arada yeni kaynak makinesi falan aldım. Kaynak makinesi yarın geliyor. Diğer aldığım ürünler de salı günü geliyor. Ee, bugün pazar. Onlar gelince kutu açılım videosunu falan da çekeriz. Magmaweld'in Megastick iki yüz amperlik makinesini aldım. Kaynak makinesini. Videosunu çekeriz. Şu e, kabloyu buradan geçirmeyi unutmayın. Fişin kapağından ilk önce kabloyu geçirin. Yani şöyle bir taktik göstereyim. Diyelim ki geçirmeyi unuttunuz. Bunu direkt bağladınız. Eğer kablonun diğer ucu açıksa şu şekilde bunu bu, buradan değil de kablonun diğer ucundan bu taraftan sokarak tekrar aynı yere getirebilirsiniz. Kablonun üzerinden dolandıra dolandıra. Taktiği de bilmiş olun. Boşuna sökmeyin yaptığınız işi. Yani bunun zaten başına gelmeyen elektrikçi yoktur. Fişin kapağını takmayı unutan. Çok zaman unuttum ama artık unutmuyoruz artık tecrübeyle. Unutmanıza elektrikçi olmanız gerekmiyor yani. Bunu otuz yıllık usta adam da unutuyor. dört günlük çırak da unutuyor takmayı yani. Şu kadar ölçü aldım. Soyuyorum. Falçatayla soyarsanız daha iyi olur. Fazla bastırmayın falçatayı. Kablonun içindeki kablolara zarar vermesin. Yani izolenin içindeki asıl kablolara zarar vermesin.
Koaksiyel kablo soyucu da kullanabilirsiniz. Şu an yanımda yok koaksiyel kablo soyucu. Ardından şöyle yaklaşık bir yarım santim, bir santim soyuyoruz kablo uçlarını. Şu şekilde buruyoruz. Saat yönüne şu şekilde bant sarar gibi elimizle bastırarak buruyoruz kabloları. Dikkat edin elinize batmasın. Eğer bu işlerden korkuyorsanız bu şekilde penseyle de sarabilirsiniz şöyle. Yani bize ellerimiz alışkın. Lehim pastasına bandıracağım. Ardından üstüne bir ön lehimleme yapacağım. Neden burada lehim yapıyoruz? Lehim yapmayabilirsiniz. Elinizde varsa yüksük kullanabilirsiniz. Elimde yüksük var ama yüksük sıkma pensem olmadığı için daha sağ, sağlamlı, sağlıklı bir şey olmuyor. O yüzden lehim yapacağım. Şimdi bunu klemense taktığımız zaman şöyle göstereyim. İçinde bir vida var. O vida bu kabloyu bastırdığında böyle paramparça oluyor, kablo içinde dağılıyor. Bu da işte e, atıyorum üç çarpı iki buçuk kablo normalde kaynak makinesi taşırken atıyorum bu kablo içinde parçalandığı zaman buradan içinden koptuğu zaman yanıyor, buradan fiş falan eriyor. Sıkıntılar çıkıyor. O yüzden ben lehim yapıyorum. Eğer siz bunu böyle tost makinesi, ısıtıcı, U F O gibi şeylerin içine klemenslere bağlayacaksanız lehim yapmayın. Çünkü öyle ısıtıcı tarzı ısınan cihazlarda lehim eriyebilir. Kablonun ısınmasıyla beraber. Lehim yapıyorum. Ön lehimlememi. Sarı yeşil her zaman topraklama kablosudur. Bu sadece sarı renk ya da sadece yeşil renk de olabilir. Ya da işte etrafı sarı, etrafı yeşil, ortasında sarı çizgi olan da olabilir. Genelde sarı kablodur. Ortasından bir yeşil çizgi geçer. Şu an gördüğünüz gibi benim kablomda da olduğu gibi. Çoğu böyledir. O topraklama kablosudur. Geriye kalan mavi, e, kahverengi faz ve nötr. Bunları nereye bağladığınız pek önemli değil. Topraklamayı her zaman ortadaki klemense bağlayacaksınız. Topraklamayı her zaman doğru klemense bağlayın. Bu faz ve nötrün yeri değilse de hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi siz şöyle göstereyim. Şu şekilde bağlı değil mi? Bakın. Faz solda, toprak her zaman ortada. Nötr mavi kablom da en sağdaki klemenste. Siz fişe böyle taktığınızda atıyorum e, faz soldakine gelecektir. Fişi çıkartıp şöyle ters çevirip taktığınızda faz bu sefer mavi kabloya gelecektir. Yani aynı şeye denk geliyor. O yüzden mavi kablo ile kahverengi kablonun yerleri pek önemli değil. En sağ ve en soldaki klemensler mavi ve e, kahverengi kablonun yerleri. Bu kabloların renkleri aynı renkte olabiliyor bazen. İkisi siyah, ikisi mavi, ikisi kahverengi de olabiliyor. Ama her zaman farklı renk olan topraklamadır. Kabloları kısaltıyoruz. Lehim yaptıktan sonra şu şekilde kısaltmanız yeterli olacaktır. Şimdi Şu klemens şey, e, kelepçe vidasını söküyoruz. Bu arada videolarım uzun oluyor diye çok kişi şikayet ediyor. Ya uzun oluyor ama yani gerçekten faydalı bilgiler veriyoruz burada. Kimsenin vermediği bilgiler veriyoruz. Eskiden ustalar gizlerdi. Millet mesleği öğrenmesin diye gizleyerek yapardı bu işleri. Biz insanlara faydalı olsun diye bu mesleği gösteriyoruz. Şimdi bunun bir tanesini söktük, bir tanesini sökmemize çok gerek yok. Ya eğer kablonuz sığmazsa, zorluk yaşarsanız, ben rahat edemiyorum öyle falan derseniz ikisini de sökebilirsiniz vidanın, kelepçenin vidasını. Şu klemensleri de şu şekilde gevşeteceğiz. Bakın şu an içinde şöyle azıcık bir şey vida gözüküyor. O vida hiç gözükmeyecek şekilde. Şöyle sonuna kadar açıyoruz ama komple vidayı sökmeyin, bir daha takmanız zor olur. Topraklamayı her zaman dediğim gibi şu ortadaki demir olan klemense takıyorum. Sarı olan. Rengi farklılık gösterebilir. Her zaman şu ortadaki klemens topraklamadır. Oraya takıyorum. Güzelce sıkıyorum kontrol kalemiyle. Ardından sağlam bir yıldız tornavidayla sıkacağım. Böyle. Ardından şöyle vidanıza tam oturan kalın bir yıldız tornavidayla. Klemens vidası düzse düz tornavidayla, yıldızsa yıldız tornavidayla sıkın. Elektrik gevşekliği yavşaklığı affetmez. Usta <laughs> dediğimde dediği gibi. Ardından en soldaki uca kahverengi kabloyu bağlıyorum. Fark etmiyor dediğim gibi mavi ile kahverenginin yeri. Buraya mavi kabloyu da bağlayabilirsiniz. Isıtıcı, fırın, U F O gibi şeyleri bu yaptığımız prizle çalıştırabilirsiniz. üç çarpı iki buçuk kablo kullanarak. üç çarpı bir buçuk çalıştırır mı? Yani kısa süreli çalıştırmalarda çalıştırır ama iki saat, üç saat süreli çalıştırmalarda e, kablo ısınma yapabilir. Hatta kalitesiz kabloysa dediğim gibi yanacaktır zaten. Cihazınıza zarar verebilir. İşte cihazın fişi bazen eriyebiliyor. O yüzden kaliteli ürün ve kablo kesiminde uygun seçmenizi öneriyorum. Yani benim tercihimce buna şarj kablosu bile takacaksanız, yani telefon şarjı bile takacaksanız üç çarpı iki buçuk milimetre kablo kullanmanızdır yani. Normalde telefon şarjına yani, e, sıfır yetmiş beşi hadi geçtim, sıfır elliyi de geçtim. Normal o cat altı kablolardan kullansanız da olur ama işte ne olacağı belli değil. Sen şimdi bunu yaparsın yarın öbür gün. Telefon şarjı edeceğim diye sadece. Yaparsın sıfır elli kablo, sıfır yetmiş beş kablo. Yarın öbür gün gelirsen evine, sen evde yokken falan filan ya da haberin yokken biri gelir oraya fırın takar, bir şey takar, yanar. Yani bunları göz önünde bulundurarak çalışmamız gerek.
Bu şekilde kelepçeyi yerine takıyorum. Kelepçeyi kesinlikle şu beyaz izole kısmına gelecek şekilde takın. Şuralara gelmesin. Yoksa kabloyu çektiğinizde elinizde kalır. Genelde ev hanımlarında falan böyle bir alışkanlık vardır. Bazen ben de unutuyorum şimdi. Kadınların günahını almayalım. Bazen ben de unutup kablodan çekip fişi çıkartıyorum. Kesinlikle prizi tutarak fişten tutup çıkartmamız lazım e, cihazın fişini. Onu da unutmayalım. Göstereceğim şimdi nasıl olduğunu. Şunu bir taksam. Kalın kablo olunca tabii böyle zorluklar da çıkabiliyor. Her gülün bir dikeni var şimdi. Yani bunu yapıyoruz böyle sağlam olsun diye ama işi zor oluyor. Yani bazı arkadaşlar diyebilir. Zaten çamaşır makinesine niye iki buçukluk kablo çekiyoruz? Zaten makinenin kendi üzerindeki orijinal kablosu bir buçukluk kablo falan filan triplerine giren bazı arkadaşlar var. Arkadaşlar makinelerde yapılan kablolar özel kablolar. Çoğu ısıtıcı U F O gibi kablolar. Çoğu silikonize yanmaz kablolar. Ve içinde kullanılan kablolar yüzde yüz tam bakır. Bizim bu kullandığımız kablolar da alüminyum karışımlı. Yani yüzde yüz tam bakır kablo istiyorsanız artık daha onlar tarihe karıştı. otuz yıl, otuz yirmi otuz yıl öncesinde orijinal tam bakır kablolar vardı. Şimdi maalesef satıcıların sahtekarlığı yüzünden yani çok zor bulmanız ama en güzel markada bile yani Öznur, Keblako, işte Vatan kablo falan filan. Bu kablolarda bile altın kablo, bu Koç kablo falan, bunlar kaliteli markalar. Bunlar da bile yani alüminyum katılabiliyor. yüzde yüz bakır değil yani bunlar. yüzde yüz bakır yazıp da aldanmayın. Özellikle Surtel markasına. Dediğim gibi düz fiş olmayınca biraz zor giriyor. Buradan ittirip alttan da çekerseniz girer. Yatay fiş estetik güzel duruyor ama işçiliği zor. Heh, girdi girecek. Heh, soktuk. Bu arada topraklama çubuğu biraz kalitesizmiş. Az kalsın kırıyorduk. Şuradan boyası attı. Bir şey olmaz. Bu şekilde fişimizi taktık. Şimdi dediğim gibi kadınların yaptığı hatayı da göstereceğim demiştim. Onu da göstereyim. Vidamızı sıkalım.
Verdiğim bilgiler biraz sıkıcı olabilir video ama gerçekten babanızın oğlu bile vermeyeceği bilgileri veriyorum burada. Çoğu elektrikçi söylemez size bunları. Bunu şimdi fişe takmayayım. Ben enerji var işte, kablonun ucu açıkta falan. Sıkıntı yapabilir. Yani bunu fişe taktığınızda genelde ev hanımları şöyle fişe takıyoruz ya. Bunu genelde kablodan tutup böyle çekiyorlar. Bu da buradan kopuyor. Nasıl çekeceğiz? Prizden şöyle bir elimize tutup bir elimize de fişten tutup şöyle prizi duvara doğru bastırıp fişi de tutup çekeceğiz bu şekilde. Prizler o yüzden yerinden çıkıyor ya da fiş yerinden çıkıyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi getirdik kablonun diğer ucuna. Fişimiz tamam. Fişimizi taktık. Gördüğünüz gibi on metre kablomuz üç çarpı iki buçuk. Geldik şimdi prizimizi açalım. Prizinde dediğim gibi Vico falan seçerseniz güzel olur. Vico, Makel, Mutlusan. Ben genelde Mutlusan kullanıyorum. Makel falan artık eskide kaldı onlar. Bağlaması zor olan prizler. Bunlar daha basit geliyor. Vico falan bunlar daha basit. Bu klemensli tipler daha kolay. Diğerlerinde komple prizi falan dağıtıyorsun. Bunda sadece arkasında böyle iki tane vida var. Küçük bir klemens yeri var. Sanki normal düz sıra klemens bağlıyormuş gibi bağlıyorsun. Gördüğünüz gibi söktük. Kablo kelepçesini alalım. Vico da bunun gibi aynısı. Bak tıpatıp aynısı. Sadece burada Vico yazıyor. Bir de şu kenarlardaki işte kıvrım noktaları. Şuralarda biraz çıkıntı var. İşte bu kablo kelepçesi falan biraz değişik. Vico ile aynı sayılabilir yani Mutlusan. Mutlusan da gayet güzel bir markadır, kaliteli. O da aynı Makel gibi yılların markası. Mutlusan sanırsam Türk malı diye biliyorum. Makel Türk malı. Vico'yu bilmiyorum Türk malı olup olmadığını. Makel Türk malı da. Vico herhalde yabancıydı. Türk değildi o. Mutlusan da ben Türk diye biliyorum. Yani öyle biliyorum. Araştırabilirsiniz internetten. Google'dan yazın. Çıkar zaten. Evet, birini söktük. Birini de gevşettik şöyle kelepçemizin vidasını. Dediğim gibi burada da yine aynı şekil. Şöyle zaten göstermiş size. Bakın burada bir işaret var. Şöyle kısadan e, yükseğe doğru, yani kısadan uzuna doğru bir çizgi var. Şurada da böyle bir işaret var. Gördüğünüz gibi şu işaret topraklama işareti. Şu her zaman prizi şöyle karşınıza doğru tuttuğunuz zaman, kendinize doğru tuttuğunuz zaman en soldaki ve en sağdaki klemensler faz ve nötr klemensleri, mavi ve kahverengi kablonun bağlanacağı klemensler. İsterseniz maviyi buraya, kahverengiyi buraya bağlayın. İsterseniz maviyi buraya, kahverengiyi buraya bağlayın. Fark etmiyor ama her zaman topraklama ortaya bağlanacak. Siz bu ortaya gidip maviye de kahverengiyi bağlarsanız cihazın gövdesine kaçak yapar, elektrik çarpar. Kesinlikle ortaya her zaman topraklama sarı yeşil kablo bağlanması lazım. Bunda da aynı klemensleri şu şekilde gevşeteceksiniz. Gördüğünüz gibi içinde vida gözüküyor ya klemensin şimdi baktığımızda. Bunu gevşeteceğiz.
Vida gözükmeyene kadar gevşeteceğiz bunu. Bakın ortadaki klemensi gevşetiyorum, gevşetiyorum. Vida gözükmedi. İçi bomboş şu an. Şu an yeterli bir gevşetme yaptık. Diğer klemensleri de gevşetelim. Sonuna kadar sökmeyin. Dediğim gibi zor takarsınız. Vidası küçücük bir şey kaybolur falan. Kaybolursa nasıl yapabilirsiniz? Bunun vidasını atıyorum kayboldu. Ya da içinden çıkmadı. Bunlara normal klemens vidası takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir numara, iki numara, üç numara klemenslerin şöyle vidaları uyuyor bunlara. Bunları takabilirsiniz. Şöyle klemensten vidasını söküp buraya takabilirsiniz. Prizi bir daha çöp etmeyin. Eğer içinden çıkmazsa gidip elektrikçinizde değiştirmenizde fayda var. Ama kaybederseniz klemens vidasıyla değiştirebilirsiniz. Şimdi kablonun ölçüsünü alıyorum buradan. Şu kadar soysak yeterli olur. Çok dikkatli bir şekilde falçatayla soyuyorum. Bir dakika. Evet, şu şekilde kabloları soyduk. Ben biraz daha soymak istiyorum. Bunu az geldi gözüme. Kabloları soyduk. Pastaya bandırıyoruz. Eğer siz lehim yapmayacaksanız fazla soymanıza gerek yok. Direkt klemensin içine kabloyu burup klemensin içine takıp sıkarsınız. Ama lehim yapmanızı öneririm elinizde varsa. Lehimi de böyle absürt absürt yapmayın. Kaliteli lehim teli falan kullanın. Güzel bir lehim yapın yani, öyle e, soğuk lehim falan olmasın. İletkenliği azaltabilir. Lehim normalde kaliteli bir lehim iletkenliği artırır elektrikte. Ben öyle duydum ustalarımdan. Bilmiyorum artık ne kadar doğru. Hocalarımdan falan öyle duydum. Lehimi de böyle abartıp da fazla fazla. Kablo zaten kalın kablo. üç çarpı iki buçuk kablo. Bazı dandik fişler, prizler oluyor. Onlar da lehim yaptığınızda kablo girmiyor içeri. Böyle fazla abartıp da lehimi fazla sürmeyin. Güzelce içine emsin kablo lehimi. Fazla sürmeyin ki potluk yapıp kabalık yapıp klemense girmemezlik yapmasın. Evet, lehimimizi yaptık. Bitti. Bu işlem de tamam. Son prizimizi bağlayacağız. Bitecek. Bitecek. Kabloları kısaltıyorum. Yarım, yarım santim kalacak şekilde. Şu kadar kısaltsanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde bağlıyorum. Kahverengi en soldaki şeye bağladım. Klemense. Güzelce sıkıyorum.
Sıktım. Sarı yeşil her zaman ortadaki klemens dedik. Sarı yeşil ortadaki klemense bağlıyorum. Takıyorum yerine güzelce. Güzelce böyle oturtuyorum. Karga burnuna da arkadan itledim. Sıkıyorum. Bunları da gene sıkı sağlam sıkmanız lazım. Gevşek olursa yanar. Ya da ark yapar. Evinizde böyle kalitesiz genelde böyle bilinmedik markalar kaçak akım koruma rölesi falan varsa, sigortanız da öyleyse ark yaparsa kaçak akım koruma rölesi ya da sigorta atabiliyor. Yani içine kablo böyle git gel git gel yaparsa elektrik atabiliyor bazen kaçak akım rölesi ya da ya da sigorta. Yani bunlar hep tecrübe, başıma gelen şeyler. Bu arada kabloları şöyle yapın. Şimdi bakın ben ne kadar güzel bağlamışım. Kablonun şu e, tellerden hiçbir tanesi dışarıda gözükmüyor. Kablonun izolesi sadece şöyle klemensin dibinde gözüküyor. Kablonun e, içindeki teller var ya, beyaz teller, sarı teller. Dışarıda gözükmeyecek şekilde bağlayın. Ve en sonunda şöyle kapatmadan önce güzel bir sıkın. Üçünü de içini bir temizleyin, üfleyin. Ardından kablo kelepçemizi tutturacağız. Topraklama bağlamayı unutmayın. Bakın topraklama hayat kurtaran bir şeydir. Her videomda söylüyorum. Tabi evinizde topraklama yoksa ayrı konu. Evinizde topraklama yoksa toprak kablosu bağlamayabilirsiniz. Direkt iki çarpı iki buçuk kablo ya da iki çarpı bir buçuk kablo da kullanabilirsiniz. Orası ayrı konu. Benim evimde topraklama var. O yüzden topraklama kablosunu da kullanıyorum. Yani üç çarpı iki buçuk kullanıyorum. Şimdi bu üç çarpı iki buçuk, üç çarpı bir buçuk ne diye sorarsanız. Şimdi üç sayısı e, kablonun içinde kaç tane kablo olduğunu gösterir. Bizde üç tane kablo var. Mavi, sarı, yeşil, kahverengi kablo. O üç tane kablonun sayısını gösterir. Evet, prizi bağladık. Kelepçesini de gördüğünüz gibi sonuna kadar sıktık. Güzelce şöyle kabloları organize ettik içinde. Ardından kapağı şu şekilde tırnağını şuraya geçirip ittirip bastırıyoruz. Vidalarını takalım. Siz bunu benim gibi şantiye ortamında kullanacaksanız, inşaat gibi ortamlarda siyah kauçuklu prizler var. Kauçuk prizler, onlardan kullanırsanız daha güzel olur. İşte kauçuk kablolar var, onlardan kullanabilirsiniz. Kauçuk gene fiş var, onlardan kullanabilirsiniz. Ben çok böyle sana şantiye ortamında çalışmıyorum ama gene de yani böyle evde falan filan kullanacağım için Onlara gerek duymadım. Ya açıkçası çok kaliteli gelmiyor kauçuk prizler, klemensleri falan, bağlantı klemensleri. Genelde ben normal priz kullanıyorum. Zaten normal priz bulmanız daha kolay. Şimdi işlem bitti. Şöyle temizleyelim. Lekeler oluşmuş. Bunları neyse ben videodan sonra silerim. Prizi yeni açtık ama masada pasta kalıntılarından falan şunlardan. Aynen onlardan leke gelmiş. Videodan sonra temizleriz. Şimdi kablomuz burada. Fişe takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ötüyor. Elektriğimiz var. Bu arada prizimiz çocuk korumalı priz. Buna kontrol kalemi sokamıyorum. O yüzden test edemiyorum. Bunu nereye test edebiliriz? Ha, şununla test edelim. Silikon tabancam var. Bunun lambasıyla göstereceğim sizlere. Fişimi takıyorum prizim. Ee, üçlü prizimi fişini taktım. Üçlü prizime silikon tabancasını taktım. Ve düğmeye basıyorum. Işığım yanıyor. Basıyorum, kapanıyor. O yanıp sönme yapması şeyden dolayı. Kameranın e, şeyinden dolayı. Kamerada öyle gözüküyor. Normalde sabit yanıyor. Onu bilenler bilir zaten. Topraklamasını şu an ölçü aletim yanımda olmadığı için kontrol edemiyorum. O da çalışıyordur büyük ihtimalle. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.